Burada da bulabilirsin ya da işte bana telefonla ulaşabilirsin. İsterseniz tabii daha sonra...
Karım nerede?
Ya hocam kusura bakma, sen toplantı odasına çık, ben geliyorum birazdan. Kusura bakma ya, kusura bakma. Ne yapıyorsun birader? Millet de yanlış anlayacak yani. Nereden bileyim nerede? Burası kayıp bürosu mu?
Karımla kızımı sen mi saklıyorsun?
Ha. Ha sen benimkileri saklıyorsun, onun için mi soruyorsun anlamadım.
Lan bak öldürürüm lan seni. Seni öldürürüm lan. Karım nerede lan?
Ay, karışma, karışmayın, karışma, karışma.
Çekil! Karım nerede? Nerede?
Şeyde, ya şundadır ya bunda, helvacının kızında, bilmiyorum, olabilir mi?
Şunu çekil. Nerede lan? Manyak!
Ya söylüyorum, verdiğim cevabı beğenmiyorsun birader, Allah Allah.
Gebertirim Allah mı bileyim. Benimle oynama lan! Benimle oynama lan!
Niye hep kaybediyorsun diye mi sinirleniyorsun anlamıyorum yani.
Seni gebertirim lan. Seni öldürürüm lan. Seni gebertirim lan. Belanı mı arıyorsun sen lan? Belanı mı arıyorsun? Konağa mı sakladın lan onları? Konağa mı sakladın?
Bilmiyorum, belki evini özlemiş olabilir ya.
Bırak lan! Bırak lan! Lan dua et onları bulayım. Yoksa döner yarım bıraktım işi bitiririm Allah'ıma dilime. Öldürürüm lan seni!
İyi misiniz? Bomba gibiyim.
Çok acıktım ya.
Oğlum acıktım lan.
Neler getirmişler?
Oo pizza mı var?
Neler var?
Durun be.
Aa.
Süper.
Anneciğim.
Süreyya tam zamanda geldin, kurtardın bizi.
Harikasın.
Süpersin Süreyya.
Vallahi sizsiniz o. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bir telefonla konuşacağım da ben burada çekmiyor ya.
Tamam konuş ama kaptırma kendini. Çabuk gel.
Süreyya.
Hayatım. Ay çok aramışsın. Affedersin açamadım.
Ne demek açamadım ya? Süreyya ne demek açamadım? Sen kaç saattir neredesin Allah aşkına?
Stüdyoda. İşte ani telefon geldi de bir şey de yapamadım.
Bir dakika, bir dakika.
Haber de veremedim.
Ne stüdyosu? Nereye yetiştin sen?
Faruk işte Selim aradı. İş için çok iyi bir fırsat. Hem parası olarak çok iyi hem de iş olarak çok iyi Faruk.
Bir dakika ya, bir dakika. Sen çocuğu aldın, stüdyoya gittin ve bana haber vermedin mi?
Fırsatım olmadı. İçeride telefon çekmiyormuş. Gelirken teyzemi aradım. O da açmadı. Ne yapayım?
Süreyya sen benim ne yaşadığımı biliyor musun Allah aşkına? Sen hemen şimdi çocuğu alıyorsun ve eve gidiyorsun hemen.
Faruk, daha benim burada bir iki saat işim var. Nasıl geçeyim eve?
Ne demek gelemem?
Hayatım bir sakin olur musun? Biraz abartmıyor musun sence?
Süreyya sen benim ne yaşadım biliyor musun Allah aşkına? Ben az kalsın Adem'i öldürüyordum.
Adem ya Faruk ne alakası var Adem'le? Adem'le ne alakası var? Ben ne bileyim toplantım var dedin sen bugün. Arayamam seni dedin. Hiç benim yokluğumu fark edeceğini bile bilmedim ki ben. Düşünemedim. İyi misin?
İyi değilim. Süreyya iyi değilim. Sen bana hala kayıt diyorsun. Çocuk ne yaptı oralarda?
Faruk Yaz iyi. Tamam mı? Yaz benimle beraber. Birkaç saat daha işim var. Şu an kimseyi ben ortada bırakıp senin yanına gelemem.
Bak benimle inatlaşma Süreyya. Ne olur. Bak beni delirtme ne olur.
Ya Faruk inat etmiyorum ben sana. Tane tane her şeyi anlatıyorum. Ben buraya gelmek zorunda kaldım. Şu anda da gelemem. Anladın mı? Birkaç saat işim kaldı. Çıkıp geleceğim sonra Yaz'la. Merak ettirdiğim için de özür dilerim. Ama kimseyi ortada bırakamam. Tamam. Birkaç saat evdeyim. Sen de belki biraz sakinleşmiş olursun.
Süreyya. Süreyya! Alo Okan.
Faruk neredesin abi?
Okan'cığım kusura bakma bir aile meselesi vardı da onu kovaladım.
Ne yani? Hayati bir mesele mi var? Nedir?
Ben de öyle zannettim de değilmiş çok şükür. Çok karışık. Babacığım ne olur affet beni.
<laughs> Affetmek de oluyor mu Faruk?
Bak sen biraz daha oyalı onları tamam mı? Ben yetişeceğim. Tamam söz.